Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, on birinci asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divan-ı Lügat-ı Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Tunga Han bu beklenmedik misafirin elinden mektubu alıp okudu. Mektupta Arslan Tigin, Allah ve Resul'ün hatırını ve yasaklarını anımsatarak Han'ı böyle anlamsız bir vahşeti durdurmaya davet ediyordu. Böyle bir mektup Arslan Han ve Buğra Han'a da gönderilmişti. Şu ana kadar uzlaştırmak için gösterdiğimiz çabalar sonuç vermedi. Ama böyle büyük bir vebal altına girilmemelidir. Kardeşler arasında kan döküp hanedanımızı viran etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Anlaşmazlıkları konuşarak halletmek mümkündür. Her kim bu cinayi niyetinden vazgeçmezse cemaatin nefretiyle karşı karşıya kalacaktır. Hazreti Muhammed Çakır Tunga Han, Yabakku ve Basmillerin isyanlarını bastırmakla şeref kazanan kılıcınızı günahın çamurundan kirletmeyeceğinize inanıyorum. Aksi halde daha sonra bizlerin yüzüne nasıl bakacağınızı iyi düşünün. Son derece sert yazılmış ferman niteliğindeki bu mektubu okuyan Tunga Han şaşırıp kalmıştı. Arslan Tigin'in yürekliliğini ve söylediği sözün arkasında kesinlikle duracağını iyi biliyordu. Ona büyük saygı duyuyordu. Arslan Tigin ile Tunga Han, Yabaku, Basmil, Çömül ve Yemek kabilelerinin birlikte çıkartmış oldukları isyanı bastırmak için Balasagun, İli ve Emil vadilerindeki savaşlarda aynı saflarda yer almışlardı. Zorluklara beraber göğüs gerip tehlikelerin üstünden beraber gelmişlerdi. Karşılıklı güven ve saygıları sonsuzdu. Tunga Han düştüğü çaresizlik içinde ne yapması gerektiğine bir türlü karar veremiyordu. Şimdi ne yapmak lazım? Arslan Han'ın fermanını uygulamamak büyük saygısızlık olur. Balasagun'dan bu kadar uzaklaşmış olan birliği Arslan Tigin emretti diye geri çeksem doğru olur mu? Diye düşünüyor ama içindeki karmaşaya bir çözüm bulamıyordu. Halbuki Tunga Han'ın oğlu Nizamettin İsrafil Togan Tigin çoktan kararını vermişti bile. Babasını Arslan Tigin'in sözünü dinlemeye çağırdı.
Her iki tarafta kardeşlerimiz. Kardeşlerin birbirlerinin kanını dökmesine vicdanınız el veriyor mu dedi babasına. Muhammed Çakır Tunga Han, iki arada bir derede kalmış olmasına rağmen birliğini Balasagun'a geri götürdü. Mahmut Arslan Tigin, kardeşlerin birbirine karşı asker çıkarmasına tahammül edemeyip onlara son bir kez birer mektup göndermişti. Arslan Tigin'in mektubu Çakır Tunga Han'ı etkilemişti. Peki ya diğerlerini? Süleyman Arslan Han, küçük kardeşinin mektubunu okuduktan sonra sessizce atına binip güven dolu bir hareketle elini sallayarak birliğine ileri doğru hareket etmesi için emir verdi. Muhammed Buğra Han ise kendini desteklemeyen kardeşinin mektubunu okuduktan sonra onu şiddetle lanetledi ve emir bekleyen askerlerine ileri diye haykırdı. Böylelikle bin elli yedi senesinin bir sonbahar günü Kaşgar ve Taraz birlikleri karşı karşıya geldiler. Savaşın ilk günü her iki tarafta eşit miktarda kayıp verdi. İkinci gün Buğra Han'ın İsbicap tarafından gelen yeni birliği Arslan Han'a yan taraftan hücuma geçti. Kaşgar birliği zor durumda kalmıştı. Süleyman Arslan Han sabırsızca ve umutla Balasagun yoluna bakıyordu. Maalesef Tunga Han'dan eser yoktu. Arslan Han'ın birliği iki cepheli hücuma dayanamadı ve çok sayıda asker telef oldu. Buğra Han'ın birlikleri savaş meydanının tozunu attırdılar. Bazı beyler askerlerini geri çekip savaş meydanından kaçıp gittiler. Arslan Han durumu düzeltmek için ne yaptıysa başarılı olamadı. Balasagun birliğinin savaşa girmemesi güçler dengesini alt üst etmişti. Çaresiz kalan Arslan Han savaştan kaçarak Kaşgar tarafına çekilmek zorunda kaldı. Buğra Han önderliğindeki Taraz ve İsbicap birliği büyük bir darbe yemiş olan düşmanı ablukaya almak için yarım ay şeklinde tertiplenmiş olarak kaçan askerlerin peşine düştü. Neticede Arslan Han'ın birliği tarumar oldu. Hakaniye'nin büyük hükümdarı Süleyman Arslan Karahan, asiler tarafından değil, kendi öz kardeşi tarafından esir alındı. Muhammed Buğra Han'ın büyük oğlu Hüseyin Arslan İlikhan, babasının savaş kararını desteklememişti. Arslan Tigin gibi uzlaşmak gerektiği fikrindeydi. Babasını savaş fikrinden caydırmak için çok çabalamıştı. Babasının Arslan Han'ın birliğine hücum etme kararını reddetti. Emre karşı geldi. Böyle yaparsam babam vazgeçer diye düşünmüştü. Ama düşündüğü gibi olmadı. İki han savaş meydanında karşı karşıya gelince Hüseyin Arslan İlikhan bu defa Opal'deki oğlu Mahmut için endişe etmeye başladı. Üstelik Altuntar'ın Bubi Rabia'da bu feci düşünceden dolayı kabuslar görüyordu. Mahmud'u rehin alırlarsa ne yaparız diyordu sel gibi akan gözyaşlarına hakim olamayarak.
Böylece Hüseyin hemen Barskan Birliği'ne önderlik ederek Kaşgar'a doğru yola çıktı. Kaşgar surlarının önünde karargah kurup şehir içinde bulunan Hasan Tigin'e elçi gönderdi. Hasan Tigin Opal'e zarar vermeyeceğine söz verdi. Ama şimdilik Hüseyin'in Kaşgar'a gitmesine de izin vermedi. Hüseyin bu şartı kabul etmek zorunda kaldı ama Kaşgar'dan ayrılmayıp savaş konumunda bekledi. Muhammed Buğra Han, Taraz ve İsbicap ordularını birleştirip yol boyundaki bey ve tarhanlara da baş eğdirerek Hüseyin'in karargahı olan yere geldi. Hasan Tigin el altındaki asker ve yakınlarıyla birlikte küçük amcası Arslan Tigin'e sığınarak Üdün şehrine geri çekildi. Muhammed Buğra Han, Alper Tunga zamanından bu yana Ordu kent namıyla başkent olan azim şehir Kaşgar'a bir sonbahar günü zafer şenliği eşliğinde girdi.
Okudukça da Ferhat Cilan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.